Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan aşı için tereddüt yaşayan vatandaşlara çağrı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aşı için tereddüt eden vatandaşlara ise aşıya karşı olmayan ama aşı olmakta tereddüt eden vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Siz tereddüt eder ve geri durursanız bir kişi eksik kalacağız ve her bir eksiğimiz bizi toplumsal bağışıklık hep hedefimize ulaştırmakta geciktirecektir. Aşıya olan vatandaşlarımız olumlu tecrübelerini paylaşarak tereddüt yaşayan vatandaşlarımızı rahatlatmalı açıklamasında bulundu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Yolun sonuna yaklaştık açıklaması da geldi. Emin olunuz salgın koşulları altında geliştirilen tüm aşıları büyük bir hassasiyet ve titizlikle inceleyerek ülkemize getiriyoruz ve kullanıma hazırlıyoruz. Bizler sizin adınıza bu tereddüdü yaşayıp ikna olduk ve inandığımız aşıları ülkemizde kullanıma sunduk. Yolun sonuna yaklaştık. Elbette daha iyisini yapabilirdik. Fakat bilmenizi isterim ki zor günlerde büyük işlerin üstesinden birlikte geldik. Birlikte sabrettik, birlikte mücadele ettik ve zafere birlikte yürüyoruz. Salgına son darbeyi vuracak olan aşı ile toplumsal bağışıklığı elde etmektir açıklamasında bulundu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Peki sizler aşı olacak mısınız, olmayacak mısınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.